Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. yirmi dokuzuncu soruda mobil oyun sektörünün gelişmesinden ve bunun olumlu özelliklerinden bahsediyor. Ve parçayı tamamlamamızı istiyor bizden. Hangisi getirilemez diye bir soru sormuş. Okuyalım. Ee, hatta oyunculardan bazıları İngilizce gibi yabancı dil öğrenimini destekleyici bir nitelikte göstermekte demiş. Olabilir olumlu bir özellikten sonra hatta ile devam etmiş ve bunu yine aynı şekilde ne yapmış? Bizim için pekiştirmiş. Boş zamanı değerlendirmek adına son derece güzel, yararlı ve geliştirici olmasının yanında olumsuz etkilerinden de kaçınmak gerekli. Evet, paragrafın devamında bunu da kullanabiliriz. Zaten olumlu bir özelliğinden bahsetmeye devam ediyor. Arkasından da bir uyarı niteliğinde olumsuz etkilerden kaçınmak gerekli diye uyarımızı vermiş olabilir. Bu yönüyle beyindeki hücrelerin çalışmasını sağlayarak erken bunama riskini azaltanlar bile var. Evet, olumlu bir özelliğinden yine bahsetmiş mobil oyunlarının. D şıkkına bakalım. Ancak bütün bu olumlu özelliklerin yanında insanların farklı aktivitelere ayırmaları gereken zamanı da alıp kendine bağımlı hale getirme ihtimali de düşündürücü diyor. Olumlu bir özellikten bahsettikten sonra olumsuz bir özellik de doğurabileceğine dair bir fikir sunmuş. Bu şık da tabii ki değerlendirilebilir. Ama E şıkkına bakalım. Tüm yönleriyle değerlendirildiğinde kıymetli zamanımızı boşa harcamamak adına bu oyunlardan uzak durmak gerekli, uzak durmak gerekli diye bir şıkkımız var. E, tüm yukarıda bütün paragraf boyunca olumlu özelliklerden bahsedip sonrasında tüm yönleriyle onlardan uzak durmamız gerektiği kısmıyla devam etmesi çok mümkün değil. Bu yüzden şıkkımız E şıkkı arkadaşlar.